Babam.
Ha? Çakıl Ayşe'ye küstü mü?
Afiyet olsun babacığım.
Ayşe seviyor ama çakısını.
Çakıl bici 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 yaptı.
Aa, yemeyecek. Görüyor musun? Küstü.
Ye babacığım ye. Ye babacığım. Afiyet olsun babacığım.
Bir de elimi ısıttırırsın da.
Ha, aferin benim oğluma. Kızma bize babacığım. Biz sana bacı bıcı yaptırdık. Bak sobayla da ısıtıyoruz, gördün mü? Daha ne istiyorsun?
Evet.
Kliman balkonda.
Mis gibi oldun anne.
Evet.
Ya. Çok güzel oldu benim tatlı.
Afiyet olsun babam.
Al anne. Ya. Afiyet olsun bebek sana. Afiyet olsun. Canım annem. Heh.
Bakıyor.
Kameraya şey oldu herhalde ona.
Ha.
Al anne.
Heh. Uzaklaştım.
Al anneciğim.
Ye babacığım ye.
Yemeyecek. Can istemiyor.
Afiyet olsun babam. Sen fışkıda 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 mı yaptın babacığım?
Evet.
Kurundun muydu göndereceğim seni yerine. İkisini kapatabilirsin abi.
Bu çok güzel değilmiş. Geçen seferki daha güzeldi. Al anne. Birini kapatıver, çok sıcak.
Ya da şöyle mi diyorduk?
Kapat birini.
Ne diyorduk şöyle.
Hayır, birini kapat.
Nasıl yani?
Düğmenin birine bas. Heh, tamam, o zaman bir tanesi çalışır şimdi işte.
Şöyle.
İyi.
Bir tane yetmez ama bu çocuğa.
Yeter. Çok sıcak oluyor.
Ulan üşür ya.
Al anne. Yemeyecek, görüyor musun?
Afiyet olsun babam.
Annesi yesin.
Bak bici bici yapmış çakıl.
Evet.
Çakıl bici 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 bici. Değil mi babacığım?
Hiç çakıl cici.
Aşkım babam. Seni seviyorum babacığım ben.
Oynama şıkıdım şıkıdım. Oynama şıkıdım şıkıdım.
Çakıl bici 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 bici.
Kız hepsi senin mi? Hepsi senin mi?
Oh!
Oynama şıkıdım şıkıdım.
Civciv yaptın
Oynama şıkıdım şıkıdım.
Hem bici bici hem tırnaklar hem kanat ucu.
Çakırım.
<laughs>
Yemiyor bak. Üstü yemiyor.
Yemiyor mu?
Aa, bak.
Yavrum. Abi ye.
Afiyet olsun babam.
Şeyli değil.
İstekli değil.
Bir tane anne, bir tane Taki.
<laughs>
Değil mi Taki? Al anne.
Ha.
Şeyi yok, tadı yok.
O boştu herhalde.
Al anne.
Yemedi.
Şeyi yok.
Hı.
İştahı değil.
Kızgın.
Çok kızlı. Ayaklar ne diyorum ya? Çok kızıyor ona.
Canmış.
Ama bu sefer iyi tuttuk. Şey olunca seslenmedi. Yıkanıp da tutulunca. Kurutacağım zannetti.
Ama tırnağı çok sıkıyor. Elimin her yerine batırdı.
Değil mi babacığım?
Al bebek. Afiyet olsun bebek sana. Sen fışkada fışkada oldun mu anne? Ha? Mis gibi yıkandın mı annem? Ha?
Evet Ayşe.
Çakıl oynasın mı? Annesinin tatlı böceği bu.
Kuşum.
Değil mi anne? Tatlıdır ya benim anne. Çok güzel ya benim kuşum.
Nereye gitti lan? Hı.
Değil mi anne? Kurudun mu annem sen? Uş, Çakıl yiyecek mi? Al anne.